Eşsiz Mesih. İsa Mesih'in doğumu.
أعزائي المشاهدين، من مدينة الناصرة سنتحدث في هذه الحلقة عن ولادة يسوع المسيح.
Sevgili izleyiciler, şu an Nasıra şehrinden sizlere sesleniyorum. Serimizin bu bölümünde sizlerle İsa Mesih'in doğumu hakkında konuşacağım.
هذه المدينة عاش الرب يسوع وترعرع في هذا المكان طيلة حياته إلى سن 30.
İsa Mesih bu şehirde 30 yaşına gelene kadar yaşadı. İşte bu şehirde Rabbin meleği gelip Bakire Meryem'i ziyaret etti ve ona kutsal ruhtan gebe kalacağı müjdesini verdi.
إلى هذه المدينة جاء الملاك جبرائيل وافتقد القديسة مريم العذراء بأعظم بشارة أنها ستحمل بواسطة الروح القدس وتلد ابنا وتدعو اسمه عمانوئيل الذي تفسيره الله معنا، أو يسوع الذي يخلص شعبه من خطاياهم.
Bir bebek doğuracağını ve isminin İmmanuel olacağını söyledi. İmmanuel, Tanrı aramızda demektir. Melek Meryem'e doğuracağı bebeğin insanları günahlarından kurtaracağını söyledi.
تستطيع أن ترى مدينة الناصرة وبالتحديد بازيليكا لكنيسة إنجيل كنيسة البشارة، وطبعا توجد أماكن كثيرة في هذه المدينة، منها مجمع الناصرة اللي وعظ فيها المسيح وعظة شهيرة عندما قال روح الرب علي لأنه مسحني لأبشر المساكين.
Nasıra şehrindeki Bazilika Kilisesi'ni, diğer adıyla Müjdeli Haberler Kilisesi'ni görebilirsiniz. Aynı şekilde bu şehirde yer alan İsa'nın bulunduğu bir sürü başka yerde mevcut. Bunlardan biri Nasıra Havrası. İsa burada meşhur vaazını verdi ve Yahudilere "Rabbin ruhu üzerimdedir çünkü o beni yoksullara müjdeyi iletmek için meshetti" dedi.
أيضا في هذه المدينة توجد عين العذراء. في هذه الحلقة سوف نتحدث عن ولادة المسيح، فأنا أشجعك أن تشاهد هذه الحلقة وأصر أن تكون سبب بركة لحياتك.
Aynı zamanda bu şehirde Bakire Meryem'in kuyusu bulunuyor. Bugünkü bölümümüzde Mesih'in doğumundan bahsedeceğiz. Sizleri bu bölümü izlemeye davet ediyorum.
سأعود.
Bizden ayrılmayın.
Herodes bölgesi. Eşsiz Mesih. Mesih kimdir? Sevgili izleyiciler, Kutsal Kitapta adı geçen tarihi yerleri ziyaret ederek Mesih'in eşsiz yaşamı hakkında bilgi sahibi olmak için bizi izlemeye devam edin. Hep birlikte İsa'nın yaşamı ve öğretişlerinin muhteşemliğini keşfedelim. Aynı zamanda İsa'nın gücü sayesinde yaşamları değişen insanların tanıklıklarını dinleyeceğiz. Yeni serimiz Eşsiz Mesih'i seyretmeye devam edin. İsa Mesih'in doğumu.
أعزائي من منطقة هيرودس أتحدث في هذه الحلقة عن ولادة يسوع.
Sevgili izleyiciler, şu an Herodes dönemine ait bölgeden sizlerle konuşuyorum. Bu bölümde İsa Mesih'in doğumundan bahsedeceğiz.
اخترت هذا المكان لأنه مشهور تاريخيا وله قصص كثيرة تاريخية تتعلق بأحداث ميلاد يسوع المسيح.
Özellikle bu bölgeyi seçmemin sebebi, burasının tarihteki önemi ve İsa Mesih'in doğumu ile ilgili olayların bir kısmının burada geçmesidir.
هيروديان طبعا بناها هيرودس الكبير في أيام ولد.
Herodes Kalesi, Kral Herodes tarafından İsa Mesih'in doğduğu dönemde inşa ettirildi.
بالواقع كان مشهور أنه ملك حكيم وكان يبني عدة أبنية، ولا سيما الحصون والقلاع.
Aslında Herodes akıllı ve inşaatçı bir kral olarak tanınır. Çünkü yaşamı boyunca çok kaleler inşa ettirdi.
فهذه واحدة من عدة حصون هيروديان، تختلف عن أي قلعة أخرى.
İşte bu gördüğünüz kale onlardan biridir. Ama aslında diğerlerinden farklıdır çünkü Herodes Kalesi diğerleri gibi büyük dağların yüksek zirvelerine inşa ettirilmemiştir.
عادة تبنى على جبل عالي، لكن في هذه الحالة بنيت على جبل عالي لكن من جوا في القصر أو قصر هيرودس الكبير كان في الداخل كما ترون معي من الحفريات والآثارات الموجودة في هذا المكان، الأسوار العالية للحراسة والقصر في الداخل بشكل تلة أو جبل حتى تغطي كل المنطقة.
Bu kale düşük yükseklikteki bir dağın tepesindedir. Bu kalenin içinde Herodes'in sarayı bulunur. Şu an sarayın kalıntılarını görüyoruz. Kazı çalışmaları hala devam ediyor. Etrafı gözetleyebilmek için yüksek duvarları vardır.
أبنية أخرى بنى قلعة مسادة.
Saray yapının içindedir. Aslında bunu inşa ederken etraftan toprak getirerek küçük bir tepe oluşturmuşlardır.
هذه المنطقة طبعا تسمى الهيروديان، كانت منطقة كبيرة. هيرودس قصره كان موجود في الأعلى، لكن كانت قديما في أبراج تصل إلى البلدة إلى أسفل.
Güneydeki meşhur Masada Kalesi'ni de Herodes yaptırmıştır. Bu yüzden tarih boyunca bu büyük bölgenin tümüne Herodes bölgesi denmiştir.
تستطيع أن ترى منطقة السوق العام أو الهيروديان.
Herodes'in sarayı yapının en yüksek yerindeydi ve oradan şehre inen merdivenler vardı.
هذه المنطقة شهدت طبعا أحداث الميلاد، لكن نعرف أنه ميلاد الرب يسوع المسيح مش كان صدفة، لكن تنبأت عنه كتب العهد القديم.
Şu an Herodes Kalesi'nin pazar meydanını görüyorsunuz. Bu alan İsa'nın doğumuyla ilgili olan olaylara şahitlik etmiştir. Hatta kutsal kitabın ilk bölümü olan Yaratılış bölümünde Havva'nın soyundan gelecek birinin hakkında bir kehanet yazılmıştır.
بالواقع أول سفر في الكتاب المقدس سفر التكوين نقرأ عن النبوة أن الذي سيأتي من نسل المرأة، تكوين 3:15، سوف يسحق رأس الحية، وهذا تم بواسطة الصليب.
Yaratılış 3.15'te yazdığına göre bu kişi yılan yani iblisin başını ezecektir. Bu kehanet çarmıhta gerçekleşti. Ama dikkat edin, Tanrı kadının soyundan gelecek kişiden bahsediyor. Aynı anda hem kadın hem de erkeğinkinden değil.
لكن نتكلم عن الذي سيأتي من نسل المرأة مش من الرجل أو المرأة.
Mesih'in gelişi hakkındaki kehanetler arttıkça doğumu hakkında gittikçe daha fazla detay ve bilgi öğrenmeye de başladık.
وابتدأت النبوات تكون أكثر مهدفة ومحددة، تصف مجيء المسيح.
Kehanetler onu Mesih veya beklenen Mesih olarak tanımlayarak başlar.
ابتدأت تصف أنه يكون المسيح، أي المسيح المنتظر، أنه سيكون من نسل إبراهيم، إسحاق ويعقوب، وأنه سيكون من بيت يسى، من سلالة النبي داود.
Mesih, İbrahim, İshak ve Yakup'un soyundan gelecektir. Yani İşay'ın ailesinden ve onun oğlu Kral Davud'un soyundan gelecektir. Kutsal kitapta aynı zamanda doğum hakkında kehanetler de mevcuttur.
وأيضا تتحدث الكتاب المقدس عن طبيعة وكيفية ولادته.
Mesela Peygamber Mika, Mesih hakkında şöyle bir kehanette bulunmuştur.
مثلا النبي ميخا بيتنبأ
Ama sen ey Betlehem Efrata, Yahuda boyları arasında önemsiz olduğun halde İsrail'i benim adıma yönetecek olan senden çıkacak.
أما أنت يا بيت لحم في بين يهوذا، يخرج مدبر يرعى شعب إسرائيل الذي مخارجه منذ القديم، منذ أيام الأزل.
Onun kökeni öncesizliğe, zamanın başlangıcına dayanır. Mika 5:2.
النبي إشعياء تنبأ عن ولادة يسوع المسيح قبل مجيئه 700 سنة.
Peygamber Yeşaya, İsa Mesih daha doğmadan 700 sene öncesinde onun hakkında kehanette bulunmuştur.
قال: السيد نفسه يعطيكم آية.
Rabbin kendisi size bir belirti verecek.
ما هي الآية؟
Ne gibi bir belirti?
العذراء تحبل وتلد ابنا وتدعو اسمه عمانوئيل.
İşte kız gebe kalıp bir oğul doğuracak, adını İmmanuel koyacak. Yeşaya 7:14.
والبشير متى تحدث عن هذه الحادثة قال: الذي تفسيره الله معنا.
Elçi Matta bu olaydan bahsederken İmmanuel'in anlamının Tanrı aramızda olduğunu söyler.
طبعا نعلم النبوة التي قيلت في سفر إشعياء 9 الآية 6: لأنه يولد لنا ولد ونعطى ابنا وتكون الرياسة على كتفه ويدعى اسمه عجيبا مشيرا إلها قديرا أبا أبديا رئيس السلام.
Yeşaya 9:6'da Yeşaya peygamber bir kehanette daha bulunmuş. Çünkü bize bir çocuk doğacak, bize bir oğul verilecek. Yönetim onun omuzlarında olacak. Onun adı harika öğütçü, güçlü Tanrı, ebedi Baba, esenlik önderi olacak.
فهذه النبوات الكثيرة والعظيمة تحدثت أنه سيكون من نسل المرأة، أنه سيولد ولادة عذراوية.
Çok sayıda olan bu büyük kehanetler bize Mesih'in kadının soyundan geleceğini, bir bakire yani kızdan doğacağını ve hem Tanrı hem de insan olacağını söylüyor.
يتحدث عن صفاته أنه الله وأنه الإنسان الكامل.
Çünkü bize bir çocuk doğacak, bize bir oğul verilecek.
يولد لنا ولد ملء الزمان ونعطى ابنا هو عطية السماء، لأنه الذي يأتي من فوق هو فوق الجميع.
Yukarıdan gelen herkesten üstündür. Gökten gelen herkesten üstündür. Bütün bu kehanetler İsa Mesih'le gerçekleşti.
فتمت هذه النبوات بيسوع المسيح، أنه من نسل إبراهيم من بيت داود، المسيح المخلص المنتظر، الملك الآتي إلى العالم.
Çünkü İsa İbrahim'in ve Davud'un soyundandır ve o beklenen Mesih ve kurtarıcıdır. Dünyaya gelen kraldır. Sevgili izleyiciler, lütfen bizi izlemeye devam edin.
عزيزي، أشجعك أن تبقى معي واصل الحديث عن هذا الموضوع بعد.
Bu konuda konuşmaya devam edeceğim. Rab sizi bereketlesin.
Noel'i yani Doğuş Bayramı'nı nasıl kutluyorsunuz?
Doğuş Bayramı'nın en güzel yanı buna her gün yeni bir kişinin yaşamında Mesih'in doğmasıyla tanık olmanızdır.
Her gün kalplerimizde İsa'nın doğuşuna şahit oluruz. Her gün İsa'nın bizim için öldüğünü hatırlarız ve onun aramızda olduğunu biliriz. Bu yılda tek gün kutlanılacak bir olay değildir. Bunu her gün kutlayabiliriz.
Doğuş Bayramı bizim için çok önemli bir şeydir. Mesih'in doğumu Tanrı'nın bize karşı duyduğu sevginin yansımasıdır. Bunu başkalarını severek ve tek başımıza veya topluca kiliselerimizde uygulayabiliriz.
Herkes önce Doğuş Bayramı'nın ne olduğunu anlamalı. Noel veya Doğuş Bayramı ne demektir? Mesih nasıl dünyaya geldi? İleride bizim için bir kurban olmak üzere nasıl büyüdü?
Eşsiz Mesih.
Sevgili dostlarım, İsa Mesih'in doğumu hakkındaki konuşmamıza Beytlehem yakınlarındaki Herodes Kalesi'nden devam ediyorum.
أعزائي، نواصل حديثي عن ميلاد يسوع المسيح من قلعة الهيروديان في منطقة حول بيت لحم.
Eski ahitteki kehanetler İsa'nın nasıl geleceğini, nasıl doğacağını yazmışlardır.
نحن نعلم أن نبوات العهد القديم تنبأت عن مجيء المسيح، أنه سوف يأتي ويولد كطفل في بيت لحم، وسيولد ولادة عذراوية، ويولد لتتميم النبوات.
Hatta doğacağı yerin adı bile vardır. Beytlehem. Ayrıca kehanetlere göre Mesih bir bakireden doğacaktır. Bu olay Rabbin meleğinin Nasıra'da Bakire Meryem'e görünmesiyle gerçekleşmeye başladı.
حدث هذا الشيء ابتداء عندما جاء الملاك جبرائيل إلى القديسة مريم العذراء في الناصرة وقال لها حياها السلام لك، ثم قال الروح القدس يحل عليك وقوة العلي تظللك، لذلك القدوس المولود منك يدعى ابن
Melek önce selam dedi, sonra şöyle devam etti. Kutsal ruh senin üzerine gelecek, yüceler yücesinin gücü sana gölge salacak. Bunun için doğacak olana kutsal Tanrı oğlu denecek. Luka 1:35.
Melek Meryem'e müjdelerin en büyüğünü verdi. Kurtuluş müjdesini. Meryem bir çocuk doğuracak, çocuğu İsa ismiyle çağıracak. Çocuk büyüyüp insanları günahlarından kurtaracaktır. Doğuma yakın günlerde Roma İmparatoru Sezar Augustus şöyle bir emir verdi. Her aile yeni yapılacak bir nüfus sayımı için kayıtlı oldukları köylere dönecektir. Bu yüzden hamile olan Meryem'le kocası Yusuf nüfusa kayıt olabilmek için çok uzun bir yolculuk yaparak Nasıra'dan Betlehem'e gittiler. Unutmadan Yusuf marangozdu ve bir peygamber ve kral olan Davud'un soyundandı. Böyle bir emirle yapılan yolculuğu kim öngörebilirdi ki?
من كان يظن أن أغسطس يمكن طلب إحصاء ليثبت نفوذه وعظمته وقوة العسكر، لربما لأسباب مادية حتى يجمع الضرائب، لكن بمخطط الله، الله تمم النبوات أنهم تركوا مدينة الناصرة ووصلوا إلى بيت لحم، وللأسف لم يجدوا مكان، اضطرت تدخل الأبغار في إسطبل، وهناك ولدت يسوع المسيح ولادة متواضعة جدا.
Sezar Augustus böyle bir emri kendi otoritesini korumak için vermişti. Bu belki sadece ordusunun ve gücünün büyüklüğünü göstermek içindi. Belki de finansal kaygılardan dolayı, yani daha fazla vergi toplayabilmek için bu emri vermişti. Ama bu emir Tanrı'nın tasarısı uyarınca verilmişti. Bu şekilde yüzlerce yıl öncesinde söylenen kehanetler doğru çıkacaktı. Çift Betlehem'e varınca kalacak yer bulamaz. Bu yüzden Meryem bir yemlikte İsa Mesih'i doğurdu. Kutsal kitaptaki Galatyalılar 4-4-5'te şöyle yazılıdır.
يقول الكتاب المقدس في سفر غلاطيا الإصحاح الرابع:
Ama zaman dolunca Tanrı, yasa altında olanları özgürlüğe kavuşturmak için kadından doğan, yasa altında doğan öz oğlunu gönderdi.
ولما جاء ملء الزمان أرسل الله ابنه مولودا من امرأة، مولودا تحت الناموس، ليفتدي الذين هم تحت الناموس لننال التبني.
Öyle ki bizler oğulluk hakkını alalım.
لاحظ ولد في الوقت المعين، الزمن المحدد، في أيام لما كان اليهود راجعين إلى البلاد المقدسة وكانوا محكومون من الرومان.
İsa'nın doğduğu zamanın özelliğine dikkat edelim. Doğduğu zaman Yahudiler kutsal topraklara geri dönüyorlardı ve Roma İmparatorluğu'nun yönetimi altındalardı. Tanrı tarihi yönlendirdi. İsa öyle bir dönemde doğdu ki Roma İmparatorluğu en güçlü dönemindeydi ve o günlerde bilinen tüm dünyayı yönetiyorlardı.
الله دخل في التاريخ، ولد في فترة زمنية ما كانش قبل ولا بعد، لكن في أيام الإمبراطورية الرومانية لما كانت حاكمة كل العالم، وأعطت الجنسيات حتى الناس تتنقل من مكان إلى مكان، وبنت الطرق الرئيسية حتى تسهل على الناس السفر والوصول من مكان إلى مكان.
Hatta kendi vatandaşlık sistemleri vardı. Vatandaş olmayanları ise uluslarına göre ayırdılar. Tüm bu insanlar imparatorluk içinde Romalıların yaptıkları yollar sayesinde bir yerden diğerine rahatça gidebiliyorlardı. O dönemde Roma İmparatorluğu o kadar güçlüydü ki tüm dünyayı tek bayrak altında birleştirmişlerdi.
أيام القوة الرومانية وحدت العالم تحت راية واحدة. لكن أيضا ولد المسيح في الفترة اللي كانت اللغة اليونانية أو الحضارة اليونانية هي السائدة، الفلسفات القديمة.
Mesih'in doğduğu dönemde tüm dünyaya antik Yunan dili ve Helen medeniyeti ve felsefesi hakimdi. Eski Ahit Yunanca'ya çevrildi ve Yeni Ahit'te kutsal ruhun esinlendirişiyle Yunanca yazıldı.
العهد القديم قد ترجم إلى الترجمة السبعينية، والعهد الجديد كتب بوحي من الروح القدس باللغة اليونانية حتى يسهل سرعة انتشار، وحتى يدركوا فكرة اللغة، الكلمة المتجسد، أن المسيح جاء في الزمان.
Tüm dünyanın bildiği bu ortak dil sayesinde insanlar kolayca yazılanları okuyabildiler. Tanrı sözünün beden almasının ne demek olduğunu anladılar. Mesih gerçekten de zaman dolduğunda gelmişti.
في أيام القوة الرومانية، في أيام الحضارة اليونانية، ولكن سبب مهم، السبب الخلفي المسيح إلى شعب كانوا ينتظروا مجيء المسيح الملك.
Tanrı öyle bir zaman seçmişti ki Roma İmparatorluğu ve medeniyeti gücünün zirvesindeydi. Aynı zamanda da Yahudiler bulundukları zor durumdan onları kurtaracak olan Kral Mesih'i bekler haldeydi.
لو جاء المسيح في أي
Eğer Mesih tarih içinde başka bir anda doğmuş olsa bunun ne kadar doğru bir zaman olduğu tartışılacaktı. İnsanlar kehanetlere ve verilmiş olan Tanrı sözüne inandıkları için onu bekliyorlardı. Mesih'in geleceğinden şüpheleri yoktu. Bu yüzden Tanrı tarihin akışını değiştirdi ve tarih içindeki olayları öyle düzenledi ki Mesih zaman tamamlanınca doğru zamanda dünyaya geldi. Mesih'in doğumu Tanrı'nın tasarısına uygun olarak gerçekleşti. Tanrı'nın tasarısı uyarınca tarihteki tüm olaylar, ister Romalı, ister Yunan olsun, herkes ama herkes, hatta Sezar Augustus bile bu tasarı uyarınca Mesih'in Beytlehem'de doğarak kehanetleri doğrulaması için çalıştı. Sevgili izleyiciler, sizleri bizi izlemeye devam etmeye davet ediyorum. İsa'nın doğumunun amacını anlatan bu hikayeyi özetleyen ayet şöyledir. Meryem bir oğul doğuracak, adını İsa koyacaksın çünkü halkını günahlarından o kurtaracak.
Eşsiz Mesih. Noel'i yani Doğuş Bayramı'nı nasıl kutluyorsunuz?
Genellikle ailemle kutlarım. Doğuş Bayramı esnasında hizmet etmeyi severim. Kocam bir izcidir. Bu yüzden onunla beraber kendi işimizi kurduk. Özellikle Doğuş Bayramı öncesi herkes ihtiyacı olan ailelere dağıtılmak üzere bize yiyecek bağışlar. İşte Doğuş Bayramı sırasında benim hediyem de budur. Mesih adına insanlara bir şeyler sunabilmek. Bu benim için önemli.
Birçokları Doğuş Bayramı'nı bir ağaçla kutlarlar. Ama gerçek Doğuş Bayramı benim için Mesih'in söylediklerini yapmaktır. Hasta olanlarla ilgilenmek ve açları doyurmaktır. Eğer bunları yapacak gücünüz yoksa sadece ihtiyacı olan kişilerin durumlarını görmeniz bile en güzel Doğuş Bayramı kutlaması olacaktır.
Ben ve ailem için Doğuş Bayramı her gün yüreklerimizde kutladığımız bir bayramdır. Çünkü Mesih yüreklerimizde, içimizde doğmuştur. Her gün yaşamamızın içindedir. Doğuş Bayramı yılda tek günden ibaret değildir. Her gün yaşayan bir bayramdır.
Eşsiz Mesih.
Sevgili izleyiciler, İsa Mesih'in doğumu hakkındaki konumuza Herodes Kalesi'nden devam ediyoruz. İsa Mesih'in doğumu bir rastlantı değildir. Bu doğum Tanrı'nın tasarısı doğrultusunda gerçekleşmiştir. Yuhanna şöyle diyor: Başlangıçta söz vardı. Söz Tanrı ile birlikteydi ve söz Tanrı'ydı.
كان عند الله وكان الكلمة الله، هذا كان في البدء عند الله.
Başlangıçtı o. Tanrı ile birlikteydi. Yuhanna 1, 1, 2.
ثم يواصل البشير يوحنا في آية 14 من الإصحاح الأول من إنجيل يوحنا قائلا: والكلمة اتخذ جسدا وحل بيننا ورأينا مجده مجدا كما لوحيد من الآب مملوءا نعمة وحقا.
Yuhanna sonra şöyle devam ediyor. Söz insan olup aramızda yaşadı. Onun yüceliğini babadan gelen lütuf ve gerçekle dolu biricik oğlunun yüceliğini gördük. Yuhanna 1, 14.
Bu yüzden tanrısal tasarıca İsa Mesih, İbrahim ve Davud'un soyundan gelmeli.
المسيح يأتي أنه سيأتي من نسل إبراهيم ومن سلالة داود، أنه سيولد في بيت لحم، وأن ولادته ولادة عذرائية، وأن يدعى اسمه عجيبا مشيرا إلها قديرا أبا أبديا رئيس السلام.
Betlehem'de doğmalı, bakire bir kızdan doğmalı ve onun adı harika öğütçü, güçlü Tanrı, ebedi baba, esenlik önderi olmalıydı. İsa'nın doğduğu anlarda birçok başka olay da meydana geldi. Yusuf ve Bakire Meryem Betlehem'e gelmişlerdi.
طبعا لما ولد المسيح كان أحداث كثير.
Aynı günlerde doğudan yıldız bilimciler de Yeruşalim'e geldiler ve Kral Herodes'i ziyaret edip Yahudilerin yeni doğan kralını görmek istediler.
بنعرف أن يوسف ومريم جاءوا إلى بيت لحم، لكن نسمع عن مجوس المشرق، علماء المشرق جاءوا إلى مدينة القدس إلى هيرودس الملك، طلبوا زيارة الملك ملك اليهود.
Yani İsa Mesih'i. Belki de Herodes biraz dindar biriydi. Yahudi geleneklerini biliyordu ve Yahudilerin kral olan Mesih'i beklediklerinin farkındaydı.
طبعا لربما هيرودس كان عنده نوع من التدين، كان عنده العادات وفهم عن العادات اليهودية، وكان يعرف أن اليهود بينتظروا الملك، فكان عنده غيرة وأراد أن يتخلص من المسيح، أن يقتل، فطلب من المجوس أن يذهبوا وإذا وجدوا المسيح يخبروه.
Bu yüzden tahtını kaybedeceğinden korkarak kıskandı ve yeni doğan Mesih'i öldürtmek istedi. Yıldız bilimcilere gidip bebeği bulmalarını ve bulduklarında kendine de haber vermeleri gerektiğini söyledi. Aslında amacı bebeği bulup öldürtmekti. Yıldız bilimciler bebeğin doğduğu yemliği bulduklarında bebeğe hediyeler sundular.
طبعا يقصد يريد أن يقضي.
Ama bebeği bulduklarını Kral Herodes'e söylemediler.
فجاء المجوس وقدموا هدايا للطفل يسوع، ثم بوحي أوحي إليهم غيروا الطريق وعادوا إلى بلادهم.
Çünkü içlerinden bir ses onları engelledi ve gizlice ülkelerine döndüler. Başka bir olay da Rabbin meleğinin çobanlara görünmesiydi.
أيضا الأحداث الأخرى أن الملائكة ظهرت للرعاة بمنطقة قريبة من هذا المكان، منطقة بيت سحور بوعز وروث.
Melek çobanları buraya yakın olan Beyt Sahur veya Boaz ve Rut tarlaları denilen yerde göründü. Melek çobanlara müjdeli haberi verdi. Bu yüzden çobanlar Betlehem'e koştular ve bebek İsa'yı gördüler.
هناك الملائكة ظهرت للرعاة وأخبرتهم بالأخبار السارة، فذهبوا الرعاة مسرعين إلى بيت لحم وشاهدوا الطفل يسوع.
Sevgili dostlarım, bütün bu olaylar bizlere İsa'nın doğuşunun bile politik dünyaca istenmediğini gösteriyor.
الأحداث أحبائي أنه حتى الظروف السياسية اللي حاولت تتخلص من يسوع، أو الظروف السياسية بواسطة أغسطس اللي حاول يظهر عظمته، أتيحت الفرصة وهيئت المجال لولادة يسوع المسيح.
İlginçtir ki Sezar tamamen politik sebeplerden dolayı gücünü ispat etmek için Yusuf ve Meryem'i yolculuğa zorladı. Ve sonuçta Tanrı'nın tasarısı gerçekleşmiş oldu. Şu anda Herodes Kalesi'nde dururken o günlerdeki tarihi olayları düşünüyorum.
وأنا أقف فوق قلعة الهيروديان أفكر تاريخيا عن الأحداث اللي حدثت.
Herodes büyük tutkuları olan şüpheci bir kişiydi. Ülkeyi acımasızca yöneten zalim bir tirandı.
هيرودس الكبير كان مصاب بمرض الهواجس والشكوك، كان ظالم وقاسي جدا، قتل زوجته مريم، قتل زوجة أخرى، وقتل ابنه الأكبر أنتيباتر، وقتل اثنان آخران، وقتل حماته، وقتل أناس كثيرون.
Karısı Miryam'ı öldürtmüştü. İkinci eşini de, üç oğlunu da, kaynanasını da, başka bir sürü insanı da öldürttü. Ne zaman birinden şüphelense o kişiyi öldürttü. İşte bu Herodes, İsa Mesih'i öldürtmek amacıyla Betlehem'deki tüm çocukları öldürttü.
أي شخص بشك كان يتخلص منه.
Ama Rabbin meleği marangoz Yusuf'u uyararak onları Mısır'a gönderdi ve kutsal aile bu kıyımdan kaçarak Mısır'a gitti.
هو نفس هيرودس الكبير أيضا قتل أطفال بيت لحم، لأنه الملاك أوحى ليوسف النجار أن الطريق.
Daha önce dediğim gibi Herodes ülkenin her yerinde kaleler yaptırmıştı.
العائلة المقدسة تركت بيت لحم وذهبت إلى وكما ذكرت هيرودس كان يبني القلاع، ربما كان يبني في هذا المكان، وكان أيضا في مدينة القدس وفي أماكن كثيرة بيت الذي بنى الهيكل في أورشليم، لكن كان يكره فكرة الملك، لكن الله تمم إرادته ونفذ مشيئته.
Yeruşalim'deki tapınağı da o yaptırdı. Ama başka birinin kral olması fikrinden nefret ediyordu. Sonuçta Tanrı'nın arzusu yerine geldi ve Tanrı'nın tasarısı gerçekleşti. Aslında bu ülkede nereye giderseniz gidin, Büyük Kral Herodes'in eserlerini Sezariye'den Yeruşalim'e kadar, Ölü Deniz'den Eriha'ya kadar görebilirsiniz.
Bütün bu yerlerde Büyük Herodes'in tarihini anlatan kalıntılar mevcuttur. Daha bir sene önce Herodes'in mezarını burada, tam bu dağın ortasında, dağın öbür yanında buldular. Herodes'in mezarının keşfi de kutsal kitabın tarihi doğru şekilde yansıttığının bir ispatıdır. İsa Mesih'in döneminde yaşamış olan tüm bu kişilerin mezarları gün ışığına çıktıkça, kutsal kitabın doğruluğu da bir kez daha ortaya çıkıyor. Sevgili izleyiciler, bizi izlemeye devam edin. Rab sizi bereketlesin. Az sonra kaldığımız yerden devam edeceğim.
Mesih'in etkisi.
7 ay önce merkezde İsveçliler gördüm. Dünyayı tanımak istiyordum. İsveçlileri merak ediyordum. Ama en önemlisi Mesih'i merak ediyordum. Ben Müslüman bir aileden geliyorum. Ve samimi olarak söylüyorum ki, çevremde biri Hristiyan olduğunu söylediği an o kişiden nefret ederdik. Bense Hristiyanların doğasını ve ahlak yapısını merak etmiştim. Bu yüzden kiliseye gidip Hristiyan toplumuna yaklaştım ve oradaki insanların ahlak anlayışlarının bizlerinkine, yani Irak'ta yaşayan diğer herkesinkine benzer olduğunu gördüm. Onlar batıdan gelmiş İsveçlilerdi ve beni çok şaşırtmışlardı. Çünkü yaşamımda görmediğim şeylere de tanık olmuştum. Tüm yüreğimle dua edip, Rab bana yol göster ki neyin doğru olduğunu, kimin doğru söylediğini bileyim dedim. Eğer İsa doğruysa Hristiyan olacağım ve doğru bir Hristiyan olacağım dedim. Eğer Müslümanlar haklıysa en doğru Müslüman ben olayım dedim. Ve sonra sokakta yürürken İsa Mesih'in sokağın ortasında kollarını açmış halde beni beklediğini gördüm. Ben onu o günlerde Peygamber İsa olarak tanıyordum. Orada duruyordu. Uzun boyluydu. Beyaz kıyafetler içindeydi. Yüzünde nur vardı ve açık renkli saçları vardı. O anda karışık duygular içindeydim. Hem mutluydum hem de korkuyordum. Tanrım, bana doğru yolu gösterdiğin için sana şükrediyorum dedim. Günahlarımı bağışladığın için şükrediyorum. Rab, sen beni satın aldın, şükürler olsun. Rab benim babam oldu ve yaşamımdaki her şey oldu. Onu nasıl anlatırım bilmiyorum ama Tanrı benim yaşamımdaki her şey. İşe giderken Rab İsa Mesih sen bugünümü kolaylaştır diye dua ediyorum. Rab yaşamımdaki her şeye güzellik kattı.
Kapanış sözleri.
İsa Mesih'in doğumu hakkındaki konumuza Herodes Kalesi'nde devam ediyorum. Buradan Yeruşalim'i, Betlehem'i, çobanların otlağını görebilirsiniz. Hava açık olduğu zaman buradan sadece çöl değil, Ölü Deniz bile görülür. Bütün olaylar İsa Mesih zamanı geldiğinde doğsun diye gerçekleşmiştir. Bu, Tanrı'nın egemenliğinin, otoritesinin ve gücünün ispatıdır. Mesih doğsun diye Tanrı, tarihi kendi tasarısına göre yönlendirmiştir. Peki, o zaman neden Mesih doğdu? Daha önce eski ahitteki kehanetlerin gerçekleşmesi için doğduğunu söylemiştik. Ama sadece kehanetler gerçekleşsin diye bir bakire kızdan doğmadı. İsa, bakire bir kızdan ve kutsal ruhtan doğan tek kişidir. Doğdu çünkü İsa mükemmel kişiydi. Günahsız olan tek kişiydi. Bir erkekten doğmadığı için babadan oğula geçen günah ve lanet onda yoktu. İsa günahsız yaşayan mükemmel insandı. Mükemmel kurtarıcı olmak için doğdu. Bu doğum çok büyük bir mucizedir. İsa bir insan bedeni alarak kurtuluşu ve Tanrı'nın adaletini yerine getirdi. Mucizelerin en büyüğü budur. İsa'nın doğma sebebini en güzel şu ayet açıklar. Meryem bir oğul doğuracak. Adını İsa koyacaksın. Çünkü halkını günahlarından o kurtaracak. Matta 1:21. Melekler, en yücelerde Tanrı'ya yücelik olsun, yeryüzünde onun hoşnut kaldığı insanlara esenlik olsun diye şarkılar söylediler. Bu esenlik İsa sayesinde geldi. Ve sonra melekler, bugün size Davud'un kentinde bir kurtarıcı doğdu dediler. Bu kurtuluş günahtan kurtuluştur. Bu gazaptan kurtuluştur. Kurtuluş İsa'nın çarmıhta ölmesiyle gerçekleşti. Ve sonra İsa ölüler arasından dirildi. İsa'nın doğumu başlı başına mucizedir. Bu doğum bize Tanrı'nın sevgisini, mükemmel kurtarıcıyı ve kurtuluşu sağlar. Bu sayede Tanrı'dan uzaklaşarak günahta kaybolmuş olan insan tekrar Rabbin yanında yer alır ve sonsuz yaşama kavuşur. Doğum konusu bir kurtuluş konusudur.
فهل تؤمن بيسوع المسيح؟
İsa Mesih'e inanıyor musunuz? O kurtarıcı mı?
ماذا يعني بالنسبة لك يسوع المسيح؟ هل هو مخلص؟
Eğer gözlerinizi göklere kaldırıp şöyle dua ederseniz, Ya Rab, bana merhamet et, ben günahkarım.
إن رفعت عينيك إلى فوق وصليت وقلت يا رب ارحمني أنا الخاطئ، أنا أؤمن بخلاصك وأؤمن بمجيئك وأؤمن أنك أنت مت من أجل على الصليب وقمت من بين الأموات لتبرري، تعال إلى حياتي.
Kurtuluş armağanına inanıyorum. Geldiğine, çarmıhta öldüğüne ve ölüler diyarından dirildiğine ve beni akladığına inanıyorum.
بتصلي بهذه سوف يتدخل الله ويصنع ميلاد من ثاني، ميلاد جديد.
Yaşamıma gel. Eğer bu şekilde dua ederseniz, Tanrı yaşamınıza gelecek ve sizler bir daha bu kez ruhta doğacaksınız.
أصلي من كل قلبي إنك تتخذ هذا القرار في هذه.
Bu kararı verebilmeniz için hepinize dua ediyorum. Sevgili dostlarım, Tanrı'nın yüreklerinize dokunması için dua ediyorum.
عزيزي المشاهد، أصلي هذه الحلقة تكون بركة.
Eğer sorularınız varsa, merak ettiğiniz bir şeyler varsa veya bu konuda daha fazla şey öğrenmek istiyorsanız, sizleri bizi aramaya veya bizlere yazmaya çağırıyorum.
مرة أخرى إذا عندك أي سؤال أو استفسار رقم الهاتف موجود على الشاشة، أو إلى اللقاء، الرب يبارك.
Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Eşsiz Mesih. Eşsiz Mesih'in bir sonraki bölümünde Mesih'in çocukluk günleri hakkında öğreneceğiz. Bugünkü programımızda bizimle birlikte olduğunuz için mutluluk duyduk. Bugünkü program hakkında soru veya yorumlarınız mı var? İzlediğiniz gerçekler hakkında daha detaylı bilgiler mi almak istiyorsunuz? Veya bu programın bir DVD'sini mi almak istersiniz? Bize eşsiz Mesih'le ilgili merak ettiğiniz her konu hakkında soru sormaktan çekinmeyin. İletişim bilgilerimiz ekranda görünmektedir.
Hristiyanlık nedir? Hristiyanlığın başlıca öğretisi şudur: İsa Mesih Tanrı'nın oğludur ve aynı zamanda insanlığın kurtarıcısıdır. İnsanlığın neden kurtarılmak zorunda olduğunu anlamak içinse en başa gitmekte fayda var. Hristiyanlığa göre tek Tanrı vardır ve başlangıçta bu Tanrı dünyayı kendi sözüyle yaratmıştır. Başlangıçta Tanrı iki adet insan yaratmıştır. Erkek olana Adem, kadın olana Havva ismini vermiştir. Onların içinde yaşadıkları bahçede istedikleri her ağaçtan yeme hakları vardı. Bir ağaç dışında, iyiliği ve kötülüğü bilme ağacı. Havva şeytan tarafından kandırılarak bu ağacın meyvesini yedi, sonra Adem de yedi. Artık iyi ve kötüyü algılamaya başlamışlardı. Çıplak olduklarını fark ederek utanç duygusunu tattılar. Tanrı'nın isteklerine uymadıkları için bahçede yaşamaları yasaklandı ve günahları sonucu ölümle cezalandırıldılar. Adem'den birçok nesil sonra Tanrı İbrahim adındaki imanlı kişiyi ortaya çıkarttı ki onun soyundan doğacak olan Mesih dünyaya gelip insanlığı günah ve ölümden kurtarsın.
Dünya tarihi milattan önce ve sonra olmak üzere ikiye bölünmüştür ve bunun sebebi de beklenen tek kurtarıcının gelmiş olmasıdır. İncil'e göre İsa Mesih Bakire Meryem'den doğmuştur. Hayatı boyunca tek bir günah işlememiştir ve biz günahlıların cezasını çekip kendi bedenini kefaret olarak sunarak çarmıhta ölmüştür. Kefaret kelimesi insanlığın günahının bedelini ödemek, böylece günahı tamamen ortadan kaldırmak anlamına gelir. Toplam 3 gün mezarda yatan İsa Mesih ölümden dirilerek ölümü yenmiş ve ona iman edip günahlarından temizlenmek isteyenler için kutsallığın kapılarını açmıştır. Dirilmiş olan İsa Mesih 40 gün boyunca dünyada yaşayıp sayısız insana göründükten sonra diri olarak göğe alınmıştır. Kainatın egemeni olarak hüküm süren Mesih, ona iman edenlere göklerden kutsal ruh armağanını vermiştir. İsa bir gün tekrar dünyaya gelecek, ölü ve dirileri yargılayacaktır. Hayatlarında onu Rab ve kurtarıcı olarak kabul eden kişileri sonsuz yaşamla mükafatlandıracak, onu kabul etmeyenleri ise sonsuz ölümle yargılayacaktır. Sonsuz yaşam İsa Mesih'in onu kabul eden herkese karşılıksız armağanıdır. Hristiyanlar bu inanışa müjde adını verirler ve dünyanın her köşesinde bu iyi haberi kurtulmak isteyen kişilere anlatırlar. İşte Hristiyanlık budur.